Yine çok uzun, çok uzun. Başsavcılık tarafından hazırlanan iddianamede Sinan Aygün ile aynı terör örgütüne üye olmakla suçlanan şahıslarla Sinan Aygün'ün arasındaki para transferinin mevcudiyeti aranmıştır. İsim okumuyorum, 265 tane isim yazılı burada. Yapılan, işte Siyami Yalçın, Solmaz, Süleyman Solmaz şahıslarla yapılmış herhangi bir para alışverişine havale, EFT birmana rastlanmamıştır. Dolayısıyla iddia edilen terör örgütüyle söz konusu nakit paranın bağlantısı da bu yöntemle tespit edilememiştir. Yok, bulamadık diyor bu adamlarla. Yukarıda izah edildiği üzere Sinan Aygün'e ait kasada tespit edilen 2,5 milyon euro nakit para ve sair servet unsurları ile Sinan Aygün ile başka bir şahıs tarafından işlenmiş bulunan veya işlendiği düşünülen herhangi bir suç fiili arasında da illiyet bağı kurulamamıştır. Bulamadık diyor. Bulamamıştır. Şahsın sahip olduğu bütün servet unsurları incelenmiştir. Sonuç olarak şahsın mal varlığı 2,5 milyon euronun çok çok üzerindedir. Rapordan okuyorum bunları. Bütün bunlar bir arada değerlendirildiğinde 2,5 milyon euro veya daha üzerinde bir servete sahip olması dolayısıyla imkansız değildir. Aksine olasıdır. Ancak bir iş adamının sahip olduğu servetin bir miktarını kasada saklıyor olması mutat ve akla yakın bir işlem değildir. MASAK'ın görüşü bu. Yani kasada para saklaması mutat. Ben inancım gereği bankaya faize yatırmıyorum. Euro'ya koymuşum. Euro olarak bankamda duruyor, kasamda. Altında da duruyor. Şimdi de var. Şimdi de var. Buyurun. Gelin. Tüm bunlara karşın, hayır efendim tamam değil.
Bunlar çalar vallahi.
Tüm bunlara karşın Sinan Aygün tarafından suç gelirlerinin aklanması, suçunun işlendiği hususunun net bir şekilde ortaya konulması mümkün değildir.
Bunlara yer Bunlar çalar.
Şahsa ait tespit edilen 2,5 milyon euro nakit para ve diğer servet unsurları da mevcuttur. Ancak sözü edilen gelir ve servet unsurları ile öncül suçun illiyet bağının kurulması veya başka bir şekilde Sinan Aygün'ün varlıklarının öncül suç sahibi işlemine ait yönelik emarelerin tespiti söz konusu değildir. Daha ne yazsın? Bitti efendim, tamam bitireceğim. Sizi fazla üzmeyeceğim. Sizi fazla üzmeyeceğim. Efendim?
Evet.
Son cümlesini söylüyor.
Peki söyleyeceğiz peki.
Bitiriyor. Son cümlesini söylüyor.
Peki söyleyeceğiz. Peki.
Zat halinizde ona yardım eden bir
Şimdi ne diyor? Bir, Sinan Aygün'ün mal varlığı bunun üzerindedir.
kurdurmuşsunuz.
Yasaldır.
Belma Hanım.
Yasaldır.
Paranın kaynağı yasaldır. Çalışarak almıştır. 563 tane daire alıp satmıştır diyor. İlliyet bağı bulunmamıştır. Rüşvetten, esrardan, eroinden, terörden. Artı örgüte üye olmakla suçlanan arasında bir bağ bulunmamıştır diyor. Hiçbir bağ yok. Havale, EFT bir bağ yoktur diyor. Niye bunu? Bu arada size teşekkür ediyorum.
Bir dakika, bir dakika.
Size teşekkür ediyorum. Ben Bülent Arınç'a, Sayın Başbakan'a, Şamil Tayyar'a cevap vermek istedim. Ama imkan doğmadı. Bugün toparlıyorum Ahmet abi.
Son cümlesini söylüyor, tamam.
Bak Ahmet abi. 11 dakika konuş, 12 dakika konuşmuş Ahmet abi.
Tamam, son cümlesi bu.
Millet bir saat konuşuyor. Müsaade et.
Makamında silah yakalanmasını da bir anlat.
Tamam, toparlıyor, toparlıyor. Tamam.
Nasıl?
Teşekkür ederim abi. Bu açıklama yaptığınız için teşekkür ediyorum.
Makamında silah yakalandı ya.
Şimdi bakın bir de efendim bakın bir daha da söz almayacağım, söz. Bu bir hafta devam edecekse burası. Almıyor. Şimdi geldi bakın bunlar bizim başımıza geldi. Ben bunlar benim başıma geldiği zaman size çok açık söylüyorum. Sizin parti içindeki çok üst düzey insanlara da gittim. Dedim ki bakın cezaevinden çıktıktan sonra böyle bir şey var, dikkatli olun. Çok haksızlıklar yapılıyor, dikkatli olun. Belge götürdüm. Sayın Cumhurbaşkanı bile bunun haberi var. Bu işlerden haberi var. O zaman Adalet Bakanı'nın bu işlerden haberi var. Bakanlar Kurulu'nun birçok bakanın haberleri var. Bizi dinlemediniz. Bizi inanmadınız. Bize bağırsaktan bahsettiniz. Ne oldu şimdi?
Bağırsaklarını deşecekler.
Ne oldu şimdi?
Deşecekler.
Sıkıntı bu.
Şimdi Bilal olan çıktı.
Benim
Şimdi Bilal da verecek mi?
Bağırsakları bozanlar. Şimdi Bilal da aynı
Bilal'ın da bağırsakları
tutuklanmadan 1,5 ay evvel arkadaki makam odamdaki banyomun termosfonun üstünde bir adet silah bulundu.
şeyleri verecek.
Glock marka silah bu silah. Ben bulmadım, temizlikçi kadın buldu. Baktık nedir, kimin silahıdır? Odaya çok gelip gelen oluyor. Cuma namazı için arka tarafta abdest alanlar oluyor. Acaba birisinin silahı mı diye baktık, araştırdık falan. Silah numarası tutmadı. Hiç kimse haber vermeden götürdüm. 10 Nisan polis karakoluna teslim ettim silahı. Aradan 45 ve 50 gün geçti. Operasyon yapıldı. Arama yapılıyor. Banyoya fayans var, bir şey var. Polis banyoya giriyor, çıkıyor. Banyoya giriyor, çıkıyor.
Bulamıyor yani.
Ha, bulamadı silah.
Silah yok.
<laughs>
Ben o silahı 45 gün evvel, bakın hiçbir gazetede haber olmamıştır bu.
Nerede silah? Nerede silah? Silah arıyorlar.
Bu gazetede haber olmamıştır. Sadece karakol amirini çağırdım.
Elleriyle koydukları gibi bulamıyorlar.
10 dakikada silah bulun tespit ettim. Hiçbir yerde çıkmadı bu haber. Hiçbir yerde duyulmadı.
Ben gözaltına alındıktan sonra o zamanki meclis başkanımız bu anlamda bir açıklama yaptı. Ya burada silah da bulunmuş dedi. Bunu bir anekdot olarak anlatmak istedim size. Aklınızın köşesinde dursun. O yüzden Belma Hanım, benim param helal paradır.
Neler oluyor yani?
Canım ablam, sana abla diyorum, dosyaya da verebilirim, inceleyebilirsiniz. Sayın Başkanım size teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Sayın Bakan da